Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Oyun Portal ve Rodinya'dan Tunç'la birlikte Rocket League oynayacağız. Hoş geldiniz.
Oyun portaldan oyun portal.
Evet abi. Sen hep yaparsın Sarp Atilla'dan Sarp Atilla al sana abi.
Evet arkadaşlar, şu an bir misillemeye kurban gittik.
Kesinlikle.
Evet, bu sefer üçlü yapacağız.
Aynen.
Yanımızda Rodinya'dan Tunç da var.
Aynen.
Ee, beyler hoş buldum. <laughs>
<laughs> Beyler hoş bulduk.
Evet abi, ben arıyorum şu an.
Tunç ses çıkartmadı Tunç.
Tunç hayırdır? Tunç öyle abi. Şimdi bak, videonun ortasında hoş bulduk.
Sen evet abi aynen.
Sarp'cığım. Aynen. Ben şu an arattım, giriyoruz. Çok efsane bir maç olacak gibi hissediyorum beyler.
Ben de öyle hissediyorum.
Sarp taklaya geleceğiz oğlum.
Abi aynen bak Rodi'nin aracı da bir farklı. Hadi bakalım.
Aynen Rodi. Oğlum sen geçmişten mi geliyorsun, gelecekten mi?
<laughs>
<laughs>
Rodi şimdi gelecekten geliyor çünkü bak daha cevap vermedi ya, hoş bulduk demedi ya.
Aynen. Aynen abi. Birkaç saniye geçecek galiba.
Hadi yardırdım ben. Hop.
Hadi yapıştır abi ya.
Abi ben defanstayım ha.
<laughs> Bak geldi, bak sonradan geldi.
<laughs> Aynen sonradan.
Dur
Adam lag simülasyonu ya.
<chuckles>
hop bir dakika bir dakika hayır.
<laughs>
Hoş bulduk abi. Nasıl keyifler abi?
Abi bunu yemeyeceğiz. İyidir abi. Sana ne?
<laughs>
Hiç sırası değil, değil mi?
<laughs> Hiç sırası değil.
Yok.
Oo bak.
Çok iyi çok iyi. A Arada bir ping artıyor bende ama yapacak bir şey yok.
Çok iyi, çok iyi gidiyoruz abi.
Hop.
Aynen.
Dur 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 dur.
Abi ver gözü, ver gözü, ver gözü. Ver gözü. Oha.
Tamam.
Gitme, gitme.
Bal gol mü?
Yok yok değil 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 aman diyeyim.
Bal Benim adım bal böceği, hadi abi.
<laughs>
Abi bu ne?
Dur. Lan!
Ah be.
Ah be abi.
Son anda çıkarıyordum ya.
Tüh abi canın sağ olsun.
İnanmıyorum.
Çevireceğiz gene ya, sıkıntı yok.
Ya görüyor musun bak. Tam girdim.
Evet evet.
Tam girdim. Ah be.
Neyse abi neyse. Çevireceğiz gene.
Salise kaybettim. Aynen. Aslında onlar da bilmiyorlardı gole, gole gideceğini.
<laughs> Susuzlar.
Aynen.
Yanlışlıkla takıma yazmışım ya.
Aynen.
Susunlar.
<laughs> Lan.
Hop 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 hayır.
Hayır yok.
Abi, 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 abi bir dakika.
Tamam.
Dur. Taklaya geleceğiz.
Gelmeyeceğiz abi. Öyle deme.
Taklaya getireceğiz.
<laughs> Abi o ses tonu ne?
Oğlum çok sinirlendim. Hop bir dakika.
Hop.
Evet, evet, evet. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika gidiyoruz.
Çok güzel. Böyle güzel.
Lan çekil şuradan. Çekil şuradan.
Hadi onu dikin ileri.
Çekil. Aynen.
Abi ortada, ah be.
O ne?
Ah be.
Abi hayır, beleş gol istemiyorum.
Rodi. Beleş gol.
Ulan ya.
Beleş, beleş ya.
Gene beleş dedik be.
What the fuck is going on ya?
Vallahi ya. Ama adamlar sanki böyle toplu geliyor, sıkıntı. Hop.
Aynen abi, aynen. Yok yok abi, istediği kadar toplu gelsinler.
Top line'da bize gelmesin.
<laughs>
<chuckles> Toplan da bir senedir gelemedi ya.
Aynen ya. Toplu aynı bir yapmak lazım.
Abi!
Dur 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 dur.
<laughs>
Sessizlik.
Sessizlik evet.
Abi.
üç sıfır ya.
Bu ne abi, bana bakın ya.
Ya bala geldi ya. Bala geldi ya.
Abi üç sıfırdan da çevrilir. Sadece inanın.
İnanıyoruz abi. Eğer çevirirsek zaten joystick'i fırlatırım yani. Hop.
Çevireceğiz çevireceğiz.
Yeni arabam uğur getirmedi bu maçta.
Aynen. Lan bir dakika dur. Abi çevireceğiz. Hadi bakalım.
O ne ya? Her şut, her topa vuruyor şu kamyon ya.
Aynen. Exodus.
Lan Exodus.
Adam ya.
Oğlum bana Exodus şekli yapma burada bak.
Aynen. Hop. Tamam.
Tamam.
Ha, ileri gitti. Sarp.
Sarp.
Hoppa.
Ee, adamdaki golün güzelliğine bakar mısınız ya?
Oo!
Benim açımdan hele öyle bir göründü ki.
Aynen, benim açımdan da süper göründü.
Aynen. Of, süper gitmiş.
Manyak bir gol. Tam doksandan çakmış abi.
Aa. Hadi abi. Büyü bozduğumuza göre devamı gelir değil mi?
Aynen.
Aynen aynen. Hadi bakalım.
Defanstayım. Gidin siz.
Tamam gidiyorum abi.
Allah son anda dedin sen.
Tamam tamam, önemli değil.
Evet.
Patlattım birini. Bu kadar.
Of be.
İşte
Bu maç dönecek.
Sarp değil. Ben psikopatım.
Atilla kızdı.
Atilla kızdı.
Harbiden kızdı ya.
Kızgın Atilla.
Oğlum kaç kişinin arasından geçmiş lan adama bak.
Aynen.
Tamam tamam, süper hadi.
Dehşet ya.
Bir bana çarpmamış ya.
Abi en azından onur gollerimizi aldık. Hadi bakalım.
Galibiyet golümüzü de alacağız abi birazdan. Hadi bakalım.
Tamam. Çekil lan taklacı.
Arada bir pingim yükselmese çok daha iyi oynayacağım da.
Kolluk abi. Lan çabuk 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 çabuk.
Rodi Rodi Rodi.
Çabuk. Rodi Rodi sende Rodi. Rodi sende.
Ah be. İnanamıyorum ya.
Rodi sendeydi.
Abi. Abi benim de hatam var bak. Bak burada vuramadım.
Şurada afatladım.
Tüh be.
Ah be.
Abi bir buçuk dakika iki gol olur. Sıkıntı yok hala.
Kesinlikle olur abi, kesinlikle olur. O zaman olaya giriyoruz beyler. Hadi bakalım.
Santra'da biri gelse. Diğerini de Sarp kıyıdan köşeden atsa yine.
<laughs> Kıyıdan köşeden.
Köşeden köşeden adam sol köşeden çok fena çakıyor ya.
Ya solak mısın Sarp?
Yok abi.
Oo, bir dakika gidiyor.
Hayır hayır hayır, bu kaleye gitmesin.
Burada da kaleci var ha.
Tamam. Aha.
Kimse dokunmasa işte bu.
Evet.
Ah be.
Ya son anda dokun.
Çok iyi.
Niye niye dokunuyorsun? Ha tamam. <laughs>
Rodi.
<laughs> İşte bu.
Rodi bu golden sonra bu maç çevirecek bak.
Aynen abi. Rodi çok güzel çakmış ama ya.
Süper. Aynen.
Taklatarak.
Ben soldan, Rodi sağdan, ortadan takla King.
The King. Yok lan ben bir alt yemiyorum bu oyunda ya.
Hadi bakalım.
Bu oyuna mesela bir fragman çeksek neye benzerdi acaba?
Oo!
Görüyor musunuz beyler? Gole bakın.
Süper!
Gole bakın ya.
Abi neler oluyor abi?
Abi neler oluyor? Şuna bakın bak bak.
Hop.
Bak bak. Görüyor musun?
Süper. Çok iyi.
Abi böyle bir gol yok. Efsane.
Beyler bak bu kadar getirdik, kazanalım.
Bal.
Abi dört dört lan.
Bize acaba.
Ben bu maçı alırsak bilmiyorum ya. Başka bir şey demiyorum ha.
Abi hayır, hayır, çabuk geri dönün.
Kla- klasik sözü söyleyeceğim.
Aynen. En o
Allah'ını seven defansa gel.
tamam.
<laughs>
<laughs> Geliyorum.
Hadi abi. Oh, güzel çıktı.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Güzel çıktı.
Sarp.
Harcamayalım bunu abi.
Sarp nasıl gidiyorsun abi? Roket gibi gidiyorsun ya.
Rocket League'den ötürü olabilir.
Roket zaten. <laughs>
Ne var yani? Ne var? Falan aynısı yani.
Lan lan lan.
Atacağız bunu.
Hadi.
Lan çok kötü vurdum.
Oğlum bunların eline verirsek var ya çok güzel olur. Hadi.
Öyle vurdum ki top sabit kaldı ya. O kadar ki çirkin.
Abi hayır. Abi hayır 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 hayır. hayır.
Hay hay hay. Rodi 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 Rodi. Rodi sen. Aa çaktım. Çaktım gidiyorum.
Abi nerede?
Git.
Abi!
Oğlum ya niye vurdun ona?
Ön çekti.
Abi senden hızlıydım, ondan vurdum ya.
Abi sen de.
Ya oğlum ben biliyorum. Aa soldan çak.
Aha! Rodi! Orada değil misin?
Gerideyim ben abi.
Ulan ulan.
Ya Sarp vurmayacaktın ona be oğlum.
Abi vallahi sen
Ben topu yavaş yavaş götürecektim. Kimse yoktu ya. Aa.
Hayır ya.
abi
Abi.
Ee,
aynı adamlar alıyoruz.
aynen aynı adamlar kardeşim doğru.
Hadi hadi. Gümbürtüye geldik. Hani Sarp'la ilk videomuz falan filan.
Aynen. Aynen.
Aynen
Yani
Heyecan yaptık.
aynen.
biraz heyecan oldu yani arkadaşlar. Ama güzel yorduk adamları. Sıkıntı yok yani.
Yorduk yorduk.
Öyle beleş maç vermedik.
Abi!
Lan havada falan çarptı.
Havada hava, havadaki topu ulan kaleye gidiyordu ha o da. Ulan bir şanssızlık var şu an.
Var var bir şanssızlık var da dur bakalım ne olacak.
Çözeriz çözeriz.
Çözeriz kardeş. Sıkıntı yok. Sarp kap abi onu.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Çıkaramıyoruz şu topu şuradan ya. Oo, hayır ya.
Aa!
Oo çıkardım.
Aa!
Oo.
Kurtardım. Kurtardım beyler.
Of abi sen kurtardın üstüne ben kurtardım çizgide.
Efsaneydi ama yalnız var ya.
Aynen. Oğlum artık çok sinirlendik. İşte bu. İşte bu. Sarp. Sarp. Adamsın.
Abi oh.
Ulan ulan Tunç golünü çaldım gibi
Lan.
Girmeyecek sandım ya.
oldu da riske atmadım.
Çal abi çal çal.
Güzel oldu güzel.
Tüm hız gitti. <laughs> Hadi Selim abi Rodi'ye vurmuşsun ya.
Aynen aynen. Abi çok iyiydi be.
Of iyi oldu.
Hadi hadi bunu yeniyoruz.
Hadi abi bir tane daha.
Deminki maç çok şanssızlığa gitti ya.
Aynen. Olur abi ama dört üç yani son saniye.
Ulan ne yaptım lan?
Of. Ulan.
Yanlış tuşa bastım.
Beyler, beyler diğer köşede.
Engelledim o adamı. Tamam.
Çekil lan şuradan taklacı. E bu sefer boruyu alacaksınız kardeş.
Aha içeride o.
<laughs> Kaldı.
Tamam.
Çok iyi.
Oo.
Hoppa.
Oo, Sarp çok kızdı kardeşim.
Adam kendi attı. Abi kızgınım çünkü deminki maçı hak etmiştik ya.
Yalnız aynı adamlar. Yani dikkatini cımbızla çekerim.
Aynen.
Bu sefer boruyu vereceğiz abi.
Kesinlikle. Vereceğiz abi. Çok sinirlendik.
Aynen abi.
<laughs>
Yap abi o klasik şeyini. Çok sinirlendim. Sor.
Sinirlen. Oğlum dur. Lan yap.
<laughs> Sese bak ya.
Sana ne Tunç?
Komik.
<laughs>
Aha bir gol daha.
Abi adam çakıyor.
Ah be.
Üst üste çakıyordu Sarp. Yapma diyordu Exodus. Gelme diyordu. Ama Sarp dinlemiyordu.
Sarp dinlemiyordu.
Çünkü Sarp psikopattı.
Aynen abi.
Valla psikopat gibi gol atıyor adam ya.
Aynen.
Yalnız üç sıfır ha.
Daha bir buçuk dakikada üç <laughs> gol oldu.
Herifleri, herifleri leğene çevirdi yalnız.
<laughs>
Aynen.
<laughs>
Çok pis intikam alınır abi.
Leğene çevirdi.
Aynen. İntikam, aynen.
İtinayla intikam alınır.
İntikam loading, intikam completed abi.
Aynen.
Oo. Abi
Aynen.
Abi gol beni çekiyor, yapacak bir şey yok.
Aynen.
yalnız Sarp dört sıfır oğlum, sen bu adamlara niye bu kadar kızdın?
Abi çok kızdım.
Ha.
Ulan be.
Arkadaşlar Sarp'ın intikamı bu bölümün ismi.
Aynen. Cidden Sarp'ın intikamı koyuyorum bunu.
Hadi bakalım.
Abi çok
<laughs>
Sarp'ın.
ama ama deminki maç daha hak etmiştik. O çok koydu ya.
Aynen ya, o son anda böyle bir biraz da şanssızlık diyelim.
Aynen. Çünkü o senin sana bıraksam goldü o.
Kesinlikle.
Bir de
Kesinlikle goldü ama bilemezdin ki. Lan çek, çevirin şunu. Lan çevirin şunu.
onun da bir vicdan azabı var ama işte bu maç telafi.
Abi bu, bu maç rahat ya, rahatlayacaksın ben eminim yani.
Çok iyi, çok iyi böyle. Artık bir yedi sıfır falan yenersek sıkıntı yok.
<laughs> Lan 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 bir dakika dur.
Ay bir de arada bir lag oluyor. Ona rağmen dört gol, evet şu an çok sinir var üstümde.
Lag var. <laughs> Lag simülasyonu ya.
<chuckles>
Oo, kim vurdu lan bana?
Lag simülatör. Rodi içerideyim. Gol beni çekiyor, ah be çekmedi.
Ah be. Ortaya atabilsem.
Lan nereye gidiyor bunlar?
Defansa gidiyorum.
Hop.
Of.
Oo.
Çok fena sniplerim. Sniplerim çekil taklacı.
Mahalle maçına döndü abi.
Aynen.
Aynen ya.
Vallahi mahalle maçına döndü.
Abi
Vallahi dört sıfır önde olduğumuz sürece neye dönerse dönsün.
aynen.
Aynen. Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Lan ne iş, topun üstünden geçti.
Çekil lan, çekil lan, çekil lan taklacılar.
Oha oha oha, ne oluyor?
Abi çevirdim. Çevirdim beyler.
Oha oha.
Lan bir çıkaramadık şunu ya.
Uçtum.
Abi ay, hep bizim orada dönüyor.
Abi Sarp.
Sarp çak onu abi.
O ne o ne abi?
Lan lan.
Çıkarın.
Lan.
Dur.
O kendi çıkarttı.
<chuckles> Yok ben çıkardım abi.
Ha sen mi çıkarttın? Ben de adama çarptı sandım. Madem çıkarttın al bu gol hediyem olsun.
Ve
Oo. Beyler beş sıfır hızla çekerim.
eyvallah.
beş golü de Sarp mı attı lan?
<laughs>
Aynen.
<laughs> Sarp ne iş oğlum, ne kadar sinirlendin ya?
Abi gol makinesine döndüm ya.
Değilim ben.
Sarp gol makinesi ya.
<laughs> Saksı değilim ben. Golcüyüm ben.
Abi yapıştır yapıştır yapıştır.
Efsane.
Abi ben şey yapmayacağım yani, rahatlamayacağım. Hani
Aynen. Ulan bana çarptı.
Tamam beş sıfır daha fazlasını istiyorum abi. O kadar sinirliyim önce maçtan ötürü.
Aynen.
Aynen ya. Şşt, alo.
Bak.
Oğlum o. Şşt, burada bak burası Çanakkale, adam geçmez ona göre.
Oy.
Lan çabuk çabuk Sarp.
Harikasın Sarp. Hop.
Aynen, çok güzel çevirdin.
Ulan o da gol olsa.
Kale- kaleci mi bellediniz lan? Ha?
Ya abi beş tane iyice bellesinler ya.
Ha.
<laughs> Aynen.
Gidiyorum gidiyorum defansa gidiyorum.
Top kaçırmıştım ya.
Çıktı o. Hop.
Evet.
Bak bana vuruyor bak.
Ya kazanmalı
Sinirden bana vuruyor bak.
kazanmaları imkansız yani, imkansız. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız.
Heh. Ambiyansı değişti ortalığın.
Hayallerim olmasa.
<laughs> Yapıştır be abi.
Evet oğlum. Bak bak bana vuruyor, görüyor musun? Bana vurdu.
Tüh.
Ah be.
Çok iyi abi.
Ne oldu lan tenekeler? Millete sallıyorsunuz.
Kurtardı ya.
Ha? Alacaksınız boruyu. Bak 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 bak. Sarp Sarp.
Aa!
Lan.
Vur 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 lan vur. Aa! Neler oluyor gene? Oo çok iyi. Altıncı gol.
Abi sen
altı sıfır. Ha, artış diyorsun.
Altı yüz abi. Çok iyi.
Ha, çok iyi.
Abi bu maç gol beni çekti cidden.
Abi altı sıfır diyorum ya.
Ve
Daha başka ben bir şey demiyorum yani. Taklacılar da görüyor yani.
beş dördün rövanşı itinayla ve acıyla alınır.
Aynen.
Sarp Atilla, Tunç, Selim Bey paket edilir.
Evet.
Ay.
Facecam. <laughs>
Paket ettik. Vallahi abi elinize sağlık.
Abi sen sağ ol ya. Yani olayın çoğunu ikiniz götürdünüz.
Abi vallahi ama şöyle de bir şey var. Hani tu Tunç'un çıkarttığı toplar çoğunluk gol oldu.
Valla Sarp götürdü abi. <chuckles>
O yüzden Tunç da şey abi senin de varlığın yeter. O yüzden
Abi ben aradan gaz verdim. <laughs> Başka bir şey yok.
<laughs> Ee, bu üçlü olarak devam edecek Rocket League videoları. Videoyu like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Tunç'un ve Selim abinin kanalını açıklamadan bulabilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.